Şimdi kapatma işlemi yapıyorum şu kafadaki. Her ilmeğin ön lobuna batıyorum. Ben işaretlemeleri yaptım arkadaşlar. Şuradan anlatayım size. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ve 7. sıra arası bakın. Şu iki noktanın arası 4 ilmek. Buralara işaretinizi koyarsınız. Sonra 2 sıra 6, 1, 2 ortasına yine işaretinizi koyun. Sonra da 3 sıra 6, 1, 2, 3. Şurası işaretimizi koyduk. Şimdi şuralarda 1, 2, 3, 4, 5. 5 ve 6. sıra arasına batacağız. Şuraya işaretinizi koyarsınız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ve 6. sıra arası bakın şurası. İşaretinizi koyarsınız. Şu arası da 5 ilmek. 1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi herhangi bir noktadan giriyorum. Alttan bir yer tercih ettim. Burayı uzun bırakıyorum. En son düğüm yapıp içine koyacağım arkadaşlar. Tekrar aynı noktadan çıkıyorum. İlk başlangıç noktam. Bu iki ipi birbirine sıkıca düğümlüyorum. 3 kere düğümledim. Kesiyorum. Buradan içine ittirebiliriz.
Şimdi kulak dikimini yapalım. Gereksiz iplerimi kesiyorum. Kesmemişim. Şunu içine çekip keseceğim. Kulakta sağ sol farkı yok. Birini sağa birini sola dikebilirsiniz. Kulağımızda bakın şu şekilde. Şurada 12 tane pıtırcık var. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Göze hizalı olacak şekilde yerlerini ayarlıyorum. Şöyle bakın. 1, 2. 1, 2. Yalnız bende bunda pıtırcıklar tam denk gelmedi. 12 olduğu zaman bir tane alta düştü şöyle gözün bir tarafı. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Yani şöyle bakın 3 tane gibi oldu birinde. Birinde 2 gibi oldu. O yüzden simetrik olması için ben arayı 11 bırakacağım. Siz de 11, 12 ayarlarsınız. Şuna dikkat edin. Bakın 1, 2. 1, 2. Bir tanesi böyle gözün üstünde gibi. Şöyle bakın gözün hizası yarım. Dikişimiz de çok kolay. 1, 2, 3. 3 noktadan dikiyoruz. İğneleri çıkarıyorum. Kolaylık olması için. Takılıyor, zor oluyor.
Bu arada fark ettiniz mi, pembe iple dikiyorum. <laughs> Yine yanlış yaptım. Kendi ipiyle dikeceğiz. Siz pembe iple dikmeyin, tamam mı? Ben artık bunu pembeyle dikeceğim. Şu renk iple dikersiniz ya da şununla. Çok az da olsa görünüyor arkadaşlar. Bu beni rahatsız etti. Pembeyle dikmeye başlamam hataydı zaten. Siz yapmayın. Şimdi kendi rengiyle tekrar dikeceğim aynı yöntemle. Bakın bu şekilde oluyor. 1, 2, 3 noktadan diktim. Burada da aynı şekilde 1, 2, 3 noktadan dikim yapabilirsiniz.